Gönülden bağlıyız biz bu renklere, şanlı Fenerbahçe. Her doğan yeni günün ardından umut verdin bizlere. Şampiyonluk yolunda, taraftarın yanında, en büyük aşksın Kanarya. Şampiyonluk yolunda, taraftarın yanında, en büyük aşksın Kanarya. Bizler inandık, siz de inanın. Güzel günler elbet çok yakın. Bizler inandık, siz de inanın. Güzel günler elbet çok yakın. Şampiyonluk yolunda, taraftarın yanında, en büyük aşksın Kanarya. Şampiyonluk yolunda, taraftarın yanında, en büyük aşksın Kanarya. Lay la lay la lay la lay, lay la lay la lay la lay, lay la lay la lay la lay la lay, lay la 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 lay la lay la lay la lay, lay la lay la lay la lay, lay la lay la lay la lay la lay lay lay. Biz beraber zorlu yollar atlattık, yıldıramazlar bizleri. Şampiyonluk için saldır Kanarya, durduramazlar bizleri. Şampiyonluk yolunda, taraftarın yanında, en büyük aşksın Kanarya. Şampiyonluk yolunda, taraftarın yanında, en büyük aşksın Kanarya. Bizler inandık, siz de inanın. Güzel günler elbet çok yakın. Bizler inandık, siz de inanın. Güzel günler elbet çok yakın. Şampiyonluk yolunda, taraftarın yanında, en büyük aşksın Kanarya. Şampiyonluk yolunda, taraftarın yanında, en büyük aşksın Kanarya. Şampiyonluk yolunda, taraftarın yanında, en büyük aşksın Kanarya. Şampiyonluk yolunda, taraftarın yanında, en büyük aşksın Kanarya.
Sen bir nefes aldığım her an, sen bir özlem içimde hep buram buram. Kimse anlamaz bende aşkını, sen bir çocuk gülen yerinde durmaya. Aşkınla coşkunla sen çok yaşa, yükseliyor bayrağın arşa. Aşkınla coşkunla sen çok yaşa, yazdık büyük ismini ataşa. 100 yıl önce doğdu şanlı efsane, 100 yaşında mutlu ol Fenerbahçe. 100 yıl önce doğdu şanlı efsane, 100 yaşında mutlu ol Fenerbahçe. La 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 la. La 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 la. Kalbim senin, seninle çarpıyor, bir tek seninle gülüp senle ağlıyor. Sen gönlümün eşsiz aşkısın, her yerde her zaman yanıp parıldıyor. Aşkınla coşkunla sen çok yaşa, yükseliyor bayrağın arşa. Aşkınla coşkunla sen çok yaşa, yazdık büyük ismini ataşa. 100 yıl önce doğdu şanlı efsane, 100 yaşında mutlu ol Fenerbahçe. 100 yıl önce doğdu şanlı efsane, 100 yaşında mutlu ol Fenerbahçe. La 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 la. La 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 la.
Burada kim oturuyor? Oturuyor mi? Nerede?
Ot kokuyor.